Muğla'nın Ortaca ilçesinde otelin kullandığı alandaki şezlongların arasında tespit edilen caretta caretta yuvası korumaya alındı. Sarıgerme Mahallesi'ndeki bir otelin mavi bayraklı plajında şezlongların arasında kaplumbağa yuvası olduğunu gören otel yetkilileri durumu Deniz Kaplumbağaları Araştırma Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne bildirdi. Plaja gelen DEKAMER görevlileri caretta caretta yuvasının kaydını oluşturarak korumaya aldı. DEKAMER görevlileri tarafından otel görevlilerine yavru çıkışı dönemine kadar yuvanın korunması, plajdaki ses sistemi ve ışıkların azaltılması konusunda duyarlı olmaları için bilgilendirme yapıldı. DEKAMER arazi sorumlusu Birol Çakıroğlu şunları söyledi.
Bizim koruma e, alanımız bölgesi dahilinde kalan bir bölge. E, rutin olarak her e, hafta mutlaka alanı kontrol ediyoruz e, ekiplerimiz ve gönüllü arkadaşlarımız tarafından. E, zaman zamansa bu oteller bölgesinden, otel yönetimleri tarafından gelen ihbarları değerlendiriyoruz. E, bu sabah itibarıyla bölgeden bir otelden e, böyle bir ihbar aldık, e, geldik, e, yuva olmuş, yuvayı bulduk. E, kafesleme çalışmasını yaparak yuvayı e, koruma altına almış bulunuyoruz.
Öte yandan Sarıgerme sahilindeki yuva sayısının yediye ulaştığı bildirildi.